Pamuk tavşan sabah erkenden kalktı. Kuşlar cıvıl cıvıl öterken uyur muydu hiç? Hem sabah erken kalkmak berekete sebepti. Elini yüzünü yıkadı. Bismillah deyip havucunu yiyecekken sarıkuş yanına kondu.
Cik cik! Pamuk tavşancık, hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar Sarıkuş, nasılsın?
Çok mutluyum. Bu kainat sergisine ben de katılıyorum. Hem de müzikçi olarak.
Sarıkuş cikleyerek uçup gitti. O sırada turuncu horoz bütün kuvvetiyle öttü.
Ü Bu yeryüzü çok süslü. Ü.
Pamuk tavşan horoza hak verdi. Gerçekten de Allah yeryüzünde çok süslü yapmıştı. O sırada tavuk gıdaklamaya başladı.
Gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak, yumurtam sıcak, İnanmazsan gel de bak.
Kimse tavuğun yumurtasına bakmaya gitmedi. Ama tavuk şarkısına devam etti.
Ben bir tavuğum, Rabbinizden hediye yumurta fabrikasıyım.
Pamuk tavşan tavuğa da hak verdi. Gerçekten tavuk yumurta fabrikası gibiydi. Vız vız arı elini sepetine takmış, vazifeye başlamıştı. Sevinçle vızıldıyordu. Bir taraftan da şarkısını söylüyordu.
Vız, vız, vız vız arıyım, çiçeklerde dolaşırım. Rabbinizden hediye, bal fabrikasıyım.
Pamuk tavşan, "Şu insanlar ne şanslı," dedi. "Her şey insana hizmet ediyor." İnek pamuk tavşanı duymuş gibi möğlemeye başladı.
Mıı, bakmayın öyle. Sütüm size hediyedir, hediye.
Pamuk tavşan bu güzel dünyada bulunduğu için çok mutluydu. Karnı da iyice acıkmıştı. Bismillah deyip havucunu kıtırdatmaya başladı.